Merhaba. Bugünlük
Ne çekiyoruz?
Bugün Bugün kalemleri saklayacak.
Soğuk sıcak çekiyoruz.
Gel abimiz.
Kameraman.
Onları seviyoruz tabi.
Kameraman gel.
Gel.
Evet arkadaşlar, bugün koşun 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 koş koş.
Tabi bugün kalemleri yapıyoruz. Kalemleri Emir abimiz.
Evet yani arkadaşlar, bugün sizinle beraber soğuk sıcak çekeceğiz.
Kalemler burada. Evet, çok sıcak.
Evet, şurada kalemlerimiz.
Kalemleri bana verin.
Buyur.
Buyur. Ay bas.
Evet, ben. Hatta sen de kalsın.
Bugün arkadaşlar biz bu resmi çizdik.
Evet bakın. Bugün biz çok güzel çizmiş değil mi?
Evet, şimdi Aybars ve Ömer odadan çıkacaklar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bak bizi sevin.
Ben bu kalemleri saklayacağım.
Evet, kalemleri sakla. Sen kalemlerin yerini göster. Bize gösterme, tamam mı?
Tamam, hadi bay bay.
Bay bay.
Kapıyı kapatmış bulunuyoruz. Şimdi kalemleri buraya koyalım. İlk önce hangisine başlayalım? İlk önce mavi renkle başlayalım arkadaşlar. Mavi nereye saklayabiliriz? Mavi bence tam şöyle şunun altına sokalım. Mükemmel oldu bence. Birazcık da oldu. Sonrasında mor renkte sıra. Bence moru da şu şekilde şöyle tam kitaplarımın arasına koyduk. Bu arada kitaplarım bu şekilde. Evet. Geldik sıra yeşil kalemde. Böyle fosforlu. Bu yeşil kalemimizde şöyle, bu biraz komik olsun istiyorum. Bunu direkt böyle ortaya koyalım. Hayır. Daha sonrasında bunu da alalım bence. Bunu da alıp şu şekilde şöyle şuraya gizledik. Bitti. Şu çok komik duruyor. Gelin.
Gel gel. Lan. Buraya hocam.
Evet. <laughs> Buldular bile.
Hocam.
Orada değil. Orada değil.
Nerenin adı? Bakın buldum.
Aferin.
En zoru hangisi?
Bilmem. Hiç hatırlamıyorum.
Hatırla arkadaşlar.
Göster arkadaşlara da.
Bakın arkadaşlar, bu kalem
Şöyle.
Tamam.
buldum.
Bulduklarınızı masanın üstüne koyun.
Koydum. Şimdi buraya koymuşsundur Emre abimiz.
Orada değil.
Buldum.
<laughs> Şaka şaka.
Hatta buldum.
Ay ne oldu ona?
Kapı açılmış.
Görüş.
Neyse tamam, bir şey olmaz.
Düştü mü? 5 tane.
Son mavi kaldı. Bence o da böyle şuralarda bir yerde olabilir.
Buldum.
Buldunuz. Onu da masaya koyun.
Ben bu kadar koydum.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın yapın.
Hoşçakalın.
Bay bay.